Evet efendim, üç saatimizi tamamladık. Son yarım saatimize gündemle devam ediyoruz. Hemen de Azerbaycan'a döneceğiz. Sevgili Fatih Avanos Azerbaycan'da hazır. Bakü'de bizi bekliyor. Ve geçtiğimiz saat dilimlerinde paylaşmıştık. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın bir açıklaması vardı. Son durumla ilgili detayları aktaracak sevgili Fatih Avanos. Fatih.
Evet, geceden sabaha kadar devam eden harekata ilişkin son bilgiler paylaşılmıştı Azerbaycan Savunma Bakanlığı üzerinden. Özellikle Fuzuli, Ağdere, Hadrut, Cebrail ve Gubatlı istikametleri öne çekilmişti. Dikkate yine sunulmuştu. Azerbaycan ordusunun sürdürdüğü harekat neticesinde cephenin Fuzuli, Cebrail, Gubatlı istikametlerinde Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine çok ciddi darbeler indirildiği yine gece boyunca devam eden çatışmalarda bu ifadeler yer aldı ve yine düşmanın birçok askeri noktası imha edilirken çok sayıda arazi, toprak ve yine stratejik yüksekliklerinde Azerbaycan ordusunun kontrolü altına girdiği ifade edildi. Bütün cephe hattı boyunca durumun gergin olduğu, çatışmaların devam ettiği ifade ediliyor ve Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle askeri alt, altyapısına yönelik çok ciddi darbeler verildiği, yapıldığı yine ifade edildi. Düşman askeri teçhizat, silah, mühimmat ve yiyecek sıkıntısı yaşıyor dedi Azerbaycan ordusu ve düşman birlikleri koordinasyonu neredeyse kaybetmiş durumda olduğu ifade edildi. Muharebe pozisyonlarını koruyacak düzenli ordu birimlerinin bulunmaması nedeniyle bölgeye yine gönüllü askerlerin getirildiği ve onların da yine hiçbir şekilde etkili olamadığı, birçoğunun savaşmaktan imtina ettiği ve yine kaçmaya çalıştığı Azerbaycan ordusunun istihbarat birimleri tarafından verilen raporlara yansıdı. Ermenistan, Tavuş ve Sisyan bölgelerinden Dağlık Karabağ getirilen personelin de yine bu bölgede çatışmak istemediği ve yine bölgeden kaçtığı, mevzilerini terk ettiği yapılan açıklamalar arasında. Bu bilgiler bize Ermenistan ordusunun aslında çözüldüğünü gösteriyor. İlk etapta, harekatın ilk haftasında Ermenistan ordusunun bölgedeki bütün askeri komuta merkezleri özellikle silahlı insansız hava araçlarıyla imha edilmişti. Ve bu aşamadan sonra da savunma hatlarının da vurulmasıyla birlikte aslında gerek koordinasyonun bir, bir kendi aralarındaki koordinasyonun bitirilmesi, gerekse de savunma düzenlerinin tam anlamıyla darbe yiyip geri çekilmeye başlamasına aslında sebep olmuştu. Ve hatırlarsınız dün akşam saatlerinde de yine Fuzuli'den üç, Cebrail'den dört ve yine son katılan şehir, son alınan şehir Zengilan'dan da on üç köy yine Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçmişti. Güney hat İran'la sınır kesilmişti tam anlamıyla. Bir kasaba ki en güneyde Ağbent kasabası, o kasabanın da alınmasıyla birlikte hemen hiçbir nokta Azerbaycan ordusunun artık kontrolü dışında değildi. Ve bu yüzden de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev gerek İran halkını gerek Azerbaycan halkını bir kez daha o noktada buluştukları için tebrik etmişti. Bu müjdeli haberi duyurmuştu. Düne dönecek olursak dün Siyezen, Gebele ve Kürdemir'e yönelik yine balistik füzelerle saldırmıştı Ermenistan Silahlı Kuvvetleri.
Özellikle Gebele'de bir vatandaş yaralanmış, beş evde hasar almıştı. Siyezene yönelik saldırıda denize düşmüştü, Hazar'a düşmüştü. Uzun menzilli füzelerdi bunlar. Bunun dışında artık etkili oldukları herhangi bir nokta kalmadı Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin. Ermenistan tarafının açıklamalarına da baktığımızda ilk etapta Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in verdiği bu müjdelerden sonra bunun tamamen uçuk ve hiçbir şekilde gerçeği yansıtmadığı ifade ediliyordu. Azerbaycan ordusundan resimler geldiği zaman da Azerbaycanlı askerler içerilere baskın yapıp resim çektirip geri çekiliyorlar demişlerdi ve ardından videolar paylaşılıp Azerbaycan ordusunun bayrağıyla bayrağıyla birlikte bölgedeki kontrolü almasıyla birlikte de yine Ermenistan tarafından taktik olarak geri çekiliyoruz. Bu bir taktik aslında ifadelerini görüyoruz ama bu süreç yirmi altı gündür devam ediyor ve Azerbaycan ordusu artık iç kesimlere, Dağlık Karabağ'ın kalbine yürümeye devam ediyor. Özellikle güney hattı şu an Laçin içlerinde çatışmalar devam ediyor. Yine merkeze baktığımızda Şuşa'ya doğru Hocavent ve Fuzuli ve Cebrail'in kuzeyinden Şuşa'ya doğru bir harekat var. Oraya da artık Şuş, e, Laçin koridoruna bir on kilometrelik mesafe kaldı. O koridorun da kontrolü sağlanacak. Kuzey hatta da özellikle Ağdam'ın kuzeyinden ve güneyinden yine As- Askeran'a doğru Azerbaycan ordusunun ilerleyişi devam ediyor ve Ağdere'deki artık son Ermeni unsurları da birer birer temizleniyor. Server Gözü Açık.
Pekala, Fatih'e teşekkür ederim. Tabii şimdi Fatih tarif ettikçe gözle canlandırmak zor.